Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte bin megabit internet avantajlarına ve neler yapılabildiğine yakından bakıyoruz. Günümüz koşullarını bildiğiniz üzere internet hızları bizler için fazlasıyla önemli. Özellikle yeni meslek gruplarının ortaya çıkmasıyla birlikte internet hızlarını daha da önemser olduk. Peki nedir bu meslek grupları? Influencer, yayıncılık, içerik üreticiliği gibi kavramlar işte tam olarak bizlerin karşısına çıktı. E bu tarz meslek grupları da ya da genel tüketim yapan kullanıcılar artık ne arıyorlar? Yüksek internet hızı, yüksek yükleme hızı arıyorlar. TürkNet tarafı da bildiğiniz üzere bin megabitlik bir yükleme hızı ve indirme hızını kullanıcılara sunabiliyor. En büyük avantajlarından bir tanesi taahhütsüz ve kotasız olması. Bu videoda bizler bin megabitlik internette neler yapabiliyoruz? Bunlara yakından bakacağız. İlk olarak oyunlardan örnek vermek istiyorum. Sizlere yeni meslek gruplarından az önce bahsettim. Ancak burada oyuncuları da unutmamak gerekiyor. Oyuncular bildiğiniz üzere yeni nesil oyunları indirirken genel itibarıyla yüksek boyutlu oyunları indirmek zorunda kalıyor. Yeni nesil hikayeli oyunlar seksen doksan gigabaytlara ulaşmış durumdaki daha yüksek gigabaytlı oyunlarda görüyoruz. E, yüksek internet hızı da tabii ki bu tarz oyunları indirirken çok lazım oluyor. Örnek vermek gerekirse yüz yirmi gigabaytlık bir oyunu Steam'den indirmeye başlattığınızda eğer bin megabitlik bir internet kullanıyorsanız on altı dakika gibi bir sürede bu oyunu sizler indirebiliyorsunuz. Bakın yüz yirmi gigabayttan bahsediyoruz. G T A beş tarafına geldiğimizde ise G T A beşi indirmek ortalama on dört dakika sürüyor. Ben yaklaşık sekiz dokuz saat G T A beşi indirmek için beklediğimi hatırlıyorum ki bu iyi hali. Daha öncesinde geceden indirmeye basıyordum. Sabah uyandığımda oyun anca inmiş oluyordu. İşte bin megabit internet kullandığınızda on dört dakika gibi sürede G T A beş gibi oyunu indirebiliyorsunuz. Hatırlarsanız zamanında şöyle espriler dolaşıyordu ortada. İşte NASA'nın internet hızıyla işte dakikada şu kadar G T A beş indirilebiliyor gibi. İşte bu bahsetmiş olduğumuz indirme hızlarına artık evlerimize de erişmeye başlamış olduk. TürkNet'in dediğim gibi bin megabitlik internet kampanyasını kullandığınızda, yani Gigafiber'i kullandığınızda bu indirmeleri yapabiliyorsunuz. Oyun indirmesi dışında içerik yüklemek de çok önemli. Ne dedim sizlere? Yeni meslek grupları karşısına çıktı. Bunlardan biri içerik üreticiliğiydi. Diyelim ki çok uzun bir video çektiniz. Bu videonun boyutu elli gigabayt. Yüksek kaliteli bir şekilde YouTube'a yüklemek istiyorsunuz. Yaklaşık altı dakika kırk saniye gibi sürede bu videoyu YouTube'a yükleyebiliyorsunuz. elli gigabaytlık bir videodan sizlere bahsediyorum. Biz burada içerik üretiyoruz. Bu içerikleri hızlı bir şekilde yayınlamamız gerekiyor. Bazen acil videolar çekiyoruz kamera karşısına geçip. İşte yayıncılar da bundan dolayı bu tarz yüksek internet hızlarına erişmek istiyor. Biz de ofisimizde yüksek internet hızı kullandığımız için hızlı bir şekilde videoları sizlerle paylaşabiliyoruz. Yüksek internet hızının önemini buradan da anlayabilmek mümkün oluyor. Video yükleme dışında dosya paylaşmaktan da bahsetmek gerekiyor. Örnek vermek gerekirse WeTransfer'i neredeyse herkes kullanıyordur. Ücretli ya da ücretsiz olacak şekilde WeTransfer'den direkt olarak birine dosya aktarımı yapabilmeniz mümkün oluyor. yüz gigabaytlık bir dosyayı ortalama on üç dakika gibi sürede karşı tarafa yükleyebiliyorsunuz.
Bu gerçekten güzel bir süre. bin megabitin avantajlarından bir tanesi işte burada da karşımıza çıktı. Ve şimdi sıra geldi büyük bir avantaja daha yakından bakmaya. Aslında buna biraz farklı bakış açısı da diyebiliriz. Nedir bu bakış açısı? Bir oyun indireceksiniz ancak depolama alanınızda yer yok. Ne yapmanız gerekiyor? Başka bir oyunu sileceksiniz. Onun yerine yeni oyun indirmeniz gerekiyor. Ancak burada genel olarak kullanıcılar neyi düşünüyor? Ya ben bu oyunu silersem bir de bu kadar gigabaytı geri yüklemem gerekecek. İşte yüksek internet hızı bunu kullanıcıyı düşündürtmüyor. Neden? Çünkü bin megabitlik internet hızı ile birlikte kırk gigabaytlık dosyayı beş dakika kırk üç saniye gibi bir sürede indirebiliyorsunuz. Bu gerçekten iyi bir değer, iyi bir zaman. Bundan dolayı bu tarz soru işaretleri artık kafanızda oluşmuyor. Bir oyunu siliyorsunuz, yenisini yüklüyorsunuz. Oynadıktan sonra silip geri oyunu yeniden yükleyebilirsiniz. Yüksek internet hızı işte bu şekilde avantajını bir kere daha bizlerin karşısına çıkarmış oluyor. E tabi bunlar dışında kalabalık evlerde fazla cihaz oluyor biliyorsunuz. Artık neredeyse kullanıcı başına iki adet Wi-Fi'ye, internete bağlanabilen cihaz düşüyor. Bunlardan bir tanesi notebook, bir tanesi telefon. Hatta daha detaya indiğimizde tablet, akıllı saat, T V box gibi ürünleri de görebiliyoruz. E, kalabalık olduğu zaman ne oluyor? İnternet kullanımı daha fazla oluyor. Düşük internet hızına sahip olan bir evde oturuyorsanız ve kalabalık olarak yaşıyorsanız evdeki internet hızınız pek verimli olmayabiliyor. Neden? Eğer diyelim ki herkes internette değil, siz tek başınıza internete ulaşıyorsanız o sırada okey. Ancak herkes internete bağlandığında o pastadan bir pay edindiği için internet hızı düşüyor ve neredeyse Instagram story izleyemez hale geliyorsunuz. Yüksek internet hızına sahip olduğunuzda bu iş böyle olmuyor. Evdeki herkes istediğini yapabiliyor. bin megabitlik bir indirme hızına, yükleme hızına sahip olduğunuz için de sorunsuz bir şekilde internete girmeye devam ediyorsunuz ki yeni nesil modemlerin en güzel avantajlarından bir tanesi de bu. İnternet paylaşımını güzel bir şekilde yaptırıyor. Diğer kullanıcıyı olumsuz şekilde etkilemiyor. Bilginiz olsun. Eğer sizler de taahhütsüz, simetrik, kotasız bir internete sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmında yer alan TürkNet linkine tıklayarak Gigafiber'e başvurabilirsiniz. Altyapı ağı her geçen gün genişliyor. Belki mahallenize TürkNet gelmiş olabilir. Size dediğim gibi başvurunuzu buradan yapıp altyapı sorgulaması da yine gerçekleştirebilirsiniz. Gigafiber yok diye de üzülmeye gerek yok. Simetrik bin megabit internete sahip olmak için Gigafiber talebinde bulunabiliyorsunuz. Buraya adresinizi girdiğinizde talebiniz alınmış oluyor. Daha sonrasında altyapı olarak Gigafiber'e kavuşabilirsiniz. Ve bu videoluk da benden bu kadardı. Sizler yüksek indirme hızları hakkında, yükleme hızları hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.